Bir Afrika atasözü, konuşabiliyorsan şarkı söyleyebilir, yürüyebiliyorsan dans edebilirsin der. Türkiye'de Afrika dansını öğreten İnci Turan, içinizdeki dans yeteneğini keşfetmenin, özgürlüğü tatmanın en güzel yolu olduğunu söylüyor. Hiçbir kurala sıkı sıkıya bağlı kalmadan serbest, doğal ve rahat hareketlerle yapabileceğiniz Afrika dansı aynı zamanda terapi etkisi yaratıyor.
Afrika djembe davulunun ritmiyle yapılan Afrika dansı hareketlerin serbestliği ile kişiye özgürlük hissi sağlıyor.
Afrika dansının özellikleri genelde yere, yeryüzüne, toprağa, doğaya yakın hareketler ve bacaklar bükülü. Genelde doğaçlamayı içeren hareketler.
Afrika dansı bir yandan vücudunuzu esnetip forma sokarken bir yandan da davul seslerinin etkisiyle terapi etkisi yaratıyor.
Oldukça hareketli bir dans. Çok terliyoruz 1,5 saat boyunca. Terapisel özelliği var. Özellikle de dersler canlı djembe davulu eşliğinde yapıldığı zaman.
2-3 ay kadar bir zamanda öğrenmenin mümkün olduğu Afrika dansına ilgi de her geçen gün artıyor.
Aslında çok zevkli. Çok zevkli olduğu için belli bir süre sonra insan adapte olabiliyor ve vücudunuz gerçekten bir süre sonra kuvvetleniyor. Müthiş bir enerjisi var bu dansın. Dans ettikçe insana enerji veriyor.
Afrika dansı çıplak ayak ve peştemalle dans etmenin özgürlüğünü yaşamak isteyen herkesi bekliyor.